Merhaba arkadaşlar, Umut ve Canberk'le birlikte Skywars'un yeni bölümüne hoş geldiniz.
Üçüncü bölüm.
Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm üçüncü bölüm. Gerçi bir yerde kalmadık ama oynuyoruz yani işte. Yine Umut var, Canberk var.
Bir dakika. Tamam.
En uyuz olduğum map Taycı. O elmas chestplate olmayan.
Benim.
Ben.
Daha ben chest'i açamadım lan.
Uçarak yanıma, yanıma ışınlansın. Yanıma zıplasın hemen.
Tamam, chestplate'im var.
Bunu ben yapamam.
Yapamadım.
Aa, şimdi. Blok yok ya. Aman.
Bir dakika. Ha, tamam geldim.
Ne oldu? Video durdurmadın değil mi?
Yok yok.
Geldim zaten farkındayım.
Tamam. Beni de alsın lan bire.
Oo, full elmas oldum lan bu adam kesinlikle. Mutlak dostum. Ha.
Bana bir şey.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Bana da bir şey.
Alırız.
Ha.
Ben buradan düşerim.
Umut da full elmas.
Ben?
Adam.
<laughs> Cıbıl.
<laughs> Bana bak. <laughs>
Ha şunu şunu şunu.
Okulu olan okul olan.
Bende kırk bir tane var.
Yarısını versen diyeceğim de yay var bende de vereyim. Sana vereyim.
Yayın güçlü mü?
Hayır.
Allah'ın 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 eziği al.
Benimki güçlü, bana verin. Bana verin, benimki güçlü.
Güçlü yay oğlum al.
Neresi güçlü?
Düştü lan.
Ha güçlü.
<laughs>
At.
Lan bana da koy. Ha, sağ ol.
<laughs> Sağ ol.
Alamadı ki.
Sağ ol diye alamıyor ama.
<laughs> Bilerek almadım.
Adam yok zaten. İstifa etti.
Umut'un sesi birazcık az çıkabilir ama zaten gerçek hayatta da konuşmayı sevmez desem yalan olur. Sınıf derste bizim yanımıza bir geliyordu, bir konuşuyor, bir konuşuyor ama.
Yani o koca karı gibi.
Canberk hiç konuşmaz.
Ha.
Dı yani artık okullar kapandı.
Fazla bana da vermedi.
Tam ortaya gitmiş söyleyeyim.
Adam ortaya mı gitmiş?
Ort atlayın aşağı.
Hadi ortaya. Biz de gideriz oğlum, ne olacak? Bize yollar kapalı mı yani?
Lan!
Geri zekalı düşüyor. Ya üç blokluk yolda düşen andavalsın ya.
Bir de ortası boş onun.
Allah. Ortasını senin gibi ameleler için boş yapmışlar.
Hiç üstüme alınmadı.
İşte adam anladı.
Şimdi bari ben düşeceğim. Çocuğa söylüyorum.
<laughs>
Vallahi çok iyi.
Yeah. Sıkma.
O kapışıyorlar, gel gel gel.
Yat lan!
<laughs>
Abi salak ya. Düşseydim var ya. Sen git.
Arkacılık yapmayın. Lan!
Sen git.
Adam var! Adam! Lan!
Lan başka adam da var.
Lan benim o mal.
<laughs> Canberk'miş.
<laughs> Lan ölüyordum. <laughs> Adam.
Canberk al yerdeki itemleri, full elmasını al. Alırsın işte.
Hani. Oğlum bu ne lan, Mısır çarşısı gibi ne lan bu?
Item Oo. <laughs> Mısır çarşısı. Sanki hayatında Mısır'a gitmiş ya.
Oğlum bu.
Vursaydın.
Oğlum yemek ver lan.
Vurdum zaten. Yemek mi?
Umut sana çiçek aldım.
Bir dakika gel buraya.
<laughs> Oğlum yemek ver lan.
Geri zekalı. Burada don mon yok mu? Aldın mı sen don?
Yok. Ayakkabı var mı orada?
Dört kişiymişiz lan biz bizi.
Orada ayakkabı var mı? Ha varmış. Oğlum ben yemek verin lan.
Al al. Adam öldü geri zekalı.
Dur bek.
Atıyorum. At.
Oraya atma. Allah'ını seversen oraya atma. Ne olur.
Aşağı attım lan geri zekalı.
Emin misin?
Bir dakika. Altın elması olmayan var mı?
Ayakkabı. Benim.
Yok.
Ayakkabı.
Hiçbirinizde yok mu?
Var bende.
Bende yok.
İyi o zaman Canberk'e vermiyorum ki. Bende yirmi tane var.
Çüş. Ver lan biraz.
<laughs> Tamam hadi al al veriyorum bak buna.
Lan.
Onun yanına bak. Umut bak verdim bir tane.
Lan bir tane mi?
Yok lan yok al.
Nasıl ineceksin aşağı çok merak ediyorum.
Kim?
Sen
Ben de bana diyor.
kapattın orayı ama.
Vallahi ben bilmem artık. Ben vazifemi yaptım.
Oh be ayakkabı.
<laughs> İnseymiş.
Eh. Ne oluyor? Aa altın hemen. Ay iki tane vermiş. Hayır.
Al yemeği de.
Ver lan biraz. Oo.
Hadi. Tamam.
Allah'ın al al.
Oo. Çek lan. Lan ben aklım ama.
<laughs> Al al.
Burada kapışacağız.
Nerede bitti lan hepsi? Lan <laughs> ya ver şunu.
Al ver.
<laughs> Aldı itemları. <laughs>
Lan ver şunu.
Ne lan?
Lan versene.
O kadar ver. Ne?
Lan bana gelmedi.
Oğlum altın elmalarını.
<laughs> Buna geldi.
Altın elma.
Verdim.
Ne lan?
Ver lan.
Daha ne vereyim? Ben de o kadar ver.
Ha altın elmalar bana gelmiş ha.
Umut git Umut. Oh be.
Almadın. Almadım. Almadım.
Öküz öküz yarım kalbim gidiyor. Neyle vuruyor? Lan oh.
Evet.
İşte arkadaş iki cam ışın arası.
Yemeği yok.
Oh.
Yemeği yok.
Ne ala memleket. Lav koyacaksın değil mi lan uyanık ayı? Çek lan.
Yo.
Yürü git.
Yana kay.
Lavım yok ki geri zekalı. Lavım yok.
Bok yok. Elindeki ne?
Kılıç lan. Ya.
Lan kapa şurayı. Lan hocam. Lan hocam. Lan.
Niye kapattın orayı?
Ne yapacaksın uyanık?
Lan düzleştiriyorsun.
Bok ya adama güreştiriyoruz ya.
Ya oğlum. Yürü git şuradan.
Lan ölüyorum tamam.
Adama bak lavım yok ya.
<laughs> Lan dökersin. Tamam lan Umut geçin lan köşenize. Bekleyin ama.
Karanlık oluyor ya. Heh. Sağ olsun.
Bekleyin. Siz bana niye ha hain hain bakıyorsunuz? Oo lan hoş. Kılıcını var ya.
<laughs>
<laughs> Blokla.
Tim tim yapıyor. Lan öleceğim öleceğim yeter.
Hadi blokla kapışalım. Dur Canberk'in canı olsun.
Full zaten lan ne geliyor?
üç iki Dur bir dakika. Ya.
Oo al işte daha kötü yaptı. Bırak bırak bırak. Sen de bırak Allah'ını bırak böyle dursun.
Hayır lan.
Bırak hayır ya.
Hadi hadi.
Al.
üç iki bir başla.
Baba uyanık pandalar. Lan! Hoş lan lan! Lan yanıyorum.
Lan lan ölüyorum.
Umut öldü. Umut öldü. Bak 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 Canberk'e bak.
Ölüyorum. Lan.
Canberk keseyim mi lan?
<laughs>
Yanlışa bak ya.
Yani o kadar hayvanlık yapana kadar. Şuradaki bloğu kırıp öteki tarafa geçsen.
<laughs> Neyle koyayım?
Öyle mi vurayım?
Tamam hadi kapanış yap.
Neyse bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.